acısını kurşun yarası gibi yüreğinde taşıyan vicdan sahibi değerli katılımcılar. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa için, Kudüs için, bombardıman altındaki Gazze için buradayız. Çalışanlar için buradayız. Gözü yaşlı analar, bağrı yanık babalar için, süt kokulu bebekler için. Vicdanların sesi olmak için buradayız. Sağlık Sen teşkilatları olarak Türkiye'nin seksen bir ilinden hastanelerimizden sesleniyoruz. Kana doymayan işgalci katil Siyonist İsrail'i lanetlemek, mazlum Filistin halkının haklı davasına destek vermek için buradayız. Kudüs'e selam olsun, Gazze'ye selam olsun. Selam olsun Filistin halkının haklı mücadelesine. Değerli basın mensupları. Terörist İsrail kana doymuyor. Gazze'de savaş suçu işlenmektedir. Gazze'de katil İsrail tarafından soykırım yapılmaktadır. Gazze'de bebekler, çocuklar, kadınlar, siviller katledilmekte. Hastaneler, okullar, camiler bombalanmaktadır. Sağlık Sen olarak yaşanan bu vahşete kayıtsız kalmamız mümkün değildir. Bu soykırımı görmezden gelmemiz imkansızdır. Sivil ve masum insanlara yönelik saldırıları nefretle kınıyor, hayatlarını kaybeden Filistinli kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyor, yaralılara şifalar temenni ediyoruz. Uluslararası toplum medeni Avrupa Gazze'deki soykırımı film izler gibi izlemektedir. İki yüzlü Batı uygarlığı Gazze'de başını kuma gömmüştür. İki yüzlü Batı bu vahşeti görmemektedir. İnsan hakları örgütleri üç maymunu oynamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'nden ses çıktığını duydunuz mu? İnsan hakları savunuculardan haber var mı? Dünya Hiroşima'ya atom bombası atanlardan sivilleri katledenlerden tepki vermesini bekliyor. Son olmuş. Yazıklar olsun bu vahşeti görmeyenlere, yazıklar olsun hastanelerin bombalanmasına göz yumanlara, yazıklar olsun riyakarlık yaparak İsrail'e arka çıkanlara. Yüreği Gazze'de atan değerli katılımcılar, Gazze'de insanlık dünyanın gözleri önünde katlediliyor. Parçalanan bebek bedenleri yüreklerimizi dağılıyor. Evladının cenazesini bacağını yazdığı yazı ile bulan babanın acısı ciğerimizi yakıyor. Canına kastetmek insanlığı öldürmektir. Vicdanlara savaş açmaktır. Saçından teşhis eden kız çocuğunun feryadı içimizi acıtıyor. Gazze'de şu anda sivil binalar bombalanıyor, hastaneler bombalanıyor, ibadethaneler bombalanıyor, çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, yaralılar ve sağlık çalışanları öldürülüyor, ambulanslar vuruluyor. Gazze'de hastane yok, ilaç yok, doktor yok. Yoğun bakımdaki bebekler çaresiz, ölüme mahkum edilmiş durumda kıymetli sağlık çalışanları. İnsan sağlığına hizmet eden kurumlara, hastanelere saldırı yapılması insanlık dışıdır. İnsanlık suçudur. Savaşlar dahil her dönemde hastaneler saldırılmayan en, en korunaklı alanlar olarak kabul görmüştür. Ancak bugün katil İsrail hastaneleri gözünü kırpmadan vurmaktadır. Katil İsrail'in hastaneye yaptığı hava saldırısında bebekler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, sağlık çalışanları hayatını kaybetmiştir.
İnsan sağlığına hizmet eden kurumların hangi şartlarda hangi gerekçeyle olursa olsun saldırıya bağlanmıştır. Gazze'de çocuklar ilaç ve elektrik olmadığı için ölüyor. Hizmet dışı kalmıştır. Sağlık merkezleri elektrik kesintisi ve yakıt tüket, tükenmesi nedeniyle hizmet veremiyor. Tıbbi destek ve ilaç yardımları engellendiği için ulaşılamıyor. Gazze'de tıbbi cihazlar kullanılamıyor çünkü enerji yok. Gazze'de ameliyatlar yapılamıyor çünkü malzeme yok. Hasta ve masum insanların çaresizliğine kayıtsız kalmayan mazlum coğrafyalara her zaman elini uzatan Ali Cenap devletimiz bu vicdani görevi de üstlenmiştir. Yüce Devletimiz Sağlık Bakanlığımızın öncülüğünde cesaret timsali hekimlerimiz ile birlikte acil olarak ihtiyaç duyulan ekipmanları, cihazları, malzemeleri Gazze sınırına ulaştırmıştır. Sadece milletimize değil insanlığa umut olan sağlık çalışanlarımız şimdiden mazlum Filistin halkının yaralarına sarmak için Gazze'dedir. Duamız yaraların sarılması, zulmün son bulması ve sağlık çalışanlarımızın sağ salim dönmesi içindir. Tüm devletler ve uluslararası kuruluşlar bir an önce Gazze'de insani ateşkesin tesisine yönelik girişimlere samimiyetle destek vermelidir. İsrail makamları insanlığa karşı işlenen suçlara, savaş ve saldırı suçlarına bakan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmalıdır. İsrail-Filistin arasındaki kör düğümün açılması için reçete bellidir. Başkenti Doğu Kudüs olan bin dokuz yüz altmış yedi sınırları dahilinde coğrafi bütünlüğü sağlanmış bağımsız ve egemen Filistin devletinin tanınması şarttır. Ey Siyonist İsrail, ey işbirlikçi A B D, bu firavunluğunuza karşı elbet bir Musa çıkar, saltanatınızı yıkar. Buradan hep birlikte haykırıyoruz, yaşasın çocuklar, yaşasın insanlık, kahrolsun emperyalizm, kahrolsun Siyonizmin uşakları.